Ay bugün de sonunda PKX'e gireyim. Çok yoruldum. Bir PKX'de oynayayım ya. PKX'de oynamayı hak ediyorum. Ay gireyim. Bayağıdır da PKX'ye girmiyordum galiba. Günlük serim bozuldu mu acaba? Ya da belki Ecesu benim yerime girip almış olabilir günlük serimi. Gireyim. Aa, yağmur yağıyor. Hazır. Çok şanslıyım. Aa, başka bir cihazım. Niye bağlantım kesildi ya? Kimse hesabımda değil ki benim. Allah Allah. Bir tekrar gireyim ya. O, bir sorun oldu herhalde. Tekrar gireyim en iyisi. Ay, tekrar giriyorum. Tekrar atarsa bir de artık güleceğim gerçekten. Yine yağmur yağıyor. O iyi. Yine yağmur yağıyor. Neyse ben şu yağmur kutusunu arayayım en iyisi ya. Yine. Allah Allah. Yine attı. Tekrar deneyeyim. Bu sefer olmazsa PKX'e yazacağım. PKX'e giremiyorum diye. Gireyim tekrar. Ay umarım yine atmaz. Bak yükleniyor diyor. Giriyor. Sonra atıyor. Acaba hesabımda biri mi var ya? Biri vardır herhalde hesabımda. Yok, sanmıyorum birinin olduğunu. Çünkü bağlantım kesince de öyle diyor bak. Yine dedi. Ben en iyisi PKX'de Zendesk yazayım. Çünkü böyle olmayacak. PKX'ye girmeyi deneyeyim. Belki şikayet ettim diye şimdi girebilirim. En iyisi bir deneyeyim. Eğer girilmezse de Ecesu'ya soracağım. Çünkü Ecesu her şey hakkında her şeyi biliyor yani. O şeylere bakmayı da biliyor, haberlere falan. Neyse gireyim ben. Heh, girdim. Ya bak yine yağmur yağıyor. Şaka gibi ya. Bak yine kapattı. Ya hesabımda biri yok. Bağlantım kesiliyor. Ne oldu bu oyuna ya? Bir Ecesu'yu arayıp sormam lazım ya. Ecesu 5 dakika önce mesaj göndermiş. İsmail de göndermiş de ben en iyisi Ecesu'ya bakayım. Çünkü onunla PKX'lerle alakalı bir şey konuşuyorduk. PKX kapanmış mı? No. Nasıl? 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 En iyisi arayayım bir dakika. Bekle bir arayayım bir.
Alo Ecesu, nasıl PKX'e kapanmış? Sen ciddi misin? Şaka mı yapıyorsun? Yağmur, gerçekten Türkiye engelliymiş PKX'de. Ben sana araştırdıklarımın videosunu attım. Oradan bakıp her şeyi öğrenebilirsin. Kapatıyorum o zaman. Bay bay. Aha, video atmış, izleyeyim.
Ben şimdi şey giriyorum. Güncel Türkiye haberleri. Ama bir şey olduğunu sanmıyorum. Heh, son dakika haberler. Ne? PKXD Türkiye'de kapatıldı mı?
Son dakika. PKXD Türkiye'de erişime kapatıldı iddiaları gündemde. İddiaya göre KimjennieXDoyunlar PKXD ile Roblox işbirliği yapsaydı adlı videosunda iki oyunu işbirliği yapmış gibi gösterdi. Bu olay sonrası admin yanlış anlaşılmaları önlemek için Türkiye erişimini geçici olarak kapattı. Resmi açıklama bekleniyor.
Ne? Bir dakika. Şimdi siz bana PKXD'nin Türkiye'de erişim engeli getirildiğini mi söylüyorsunuz? Hem de benim yüzümden. <gasps> Ne yapacağım? O zaman ben kreatörlükten atılmış da olabilirim.
Yeter!
En iyisi YouTube'a atıp takipçilerime itiraf etmek.
Şimdi size itiraf etme vakti.
Aslında yaşlı teyze de bendim.
Neyse ben PKX'ye girmeye çalışayım bir VPN'le, zaten buna yorum yazarlarsa bildirim gelir. Ben bu yaptığım şeyi telafi etmek için bir VPN'le oyuna gireyim. Belki kreatörlükten hala atılmamışımdır. VPN'i de açayım hemen. Aa, ya nasıl ya? Oğlum hemen. Ay. Bağlan. Ah, bağlandı şimdi. Şey yapayım. Bu arada bir sürü evet ya neden yaptın gibi şeyler gelmeye başladı. Özür dilerim ya. VPN'i açtım. Umarım girer artık. Aa, Bir. O giriliyor. Giriliyor. Giriliyor galiba. Erişim engeli. VPN'le girdim artık. VPN'le girdim. Kreatörlükten atılmamışım. Evimi düzelteyim bir dakika. Ama çok donuyor ya. VPN olduğu için. Ya hesabım, seni çok özleyeceğim. Son kez bir şöyle bakışayım. Ya üf. Baksana yeni markete bir şeyler de gelmiş. Aa, bu eski yıl dönümünde gelmişti. Şimdi tekrar mı gelmiş? Bunlar bende vardı zaten. Hazır girmişken de alayım bari. Uf ya, artık PKX'de oynayamayacağım. O değil de yeni bir şeyler gelmiş. Bunlar ne böyle? Allah Allah, niye geldiyse bunlar da herhalde Türkiye'de yasaklanmasını beklemişler.
Every day I'm shuffling.
Türkiye'de yasaklanınca yeni şeyler getirdi gıcık admin. Uf, ne yapacağız ya? Yani profilim de kaldırılacak. Kreatörlükten atacağım. Belki bütün Türklerin hesapları silinecek. Bir dakika. Türkiye forması vardı. Bakayım o gitmiş mi? Türkiye forması. Bir dakika. Türkiye forması kaldırılmış. Türkiye forması yok. Gerçekten yok. Nasıl olur? Ya neyse, ben en iyisi bir takipçilerimin yorumlarına bakayım. Çünkü gerçekten Türkiye'de erişim engeli gelmiş. Bir sürü evet neden yaptın yazısı gelmiş. Sweetie, Loves Paris Chick, PKXD Reyyan, PKXD Kiraz, Tuana XD, Umut Girl, PKXD Rosiant Rossi, Jenix Loviers, Asmin XD, Edaymış işte ve QQ, Kinito'nun Best Kankası, Limon XD Oyunlar, İpek Mio, People Bağımlısı, PKXD Buğlem YT, Yamsu'mun Dalini, Mars Oyundavs, QS, Lulusi XD ve Sinem Deli. Sizler yazmışsınız arkadaşlar ya. Gerçekten. Herkes neden yaptın yazmış. Bari kalp atayım. Özür dilerim şimdiden.
Olmuyor. Yağmur bak şimdi annemden şey yapıyorum. Haber siteleri, yeni haberler. Çekemiyorum. Nasıl ya? Üf, şunu da ben ilk defa yükledim. Bu ne? Bu mikrofon yeni açtım. Ay dur bekle Ece Su, sakın girme. Dur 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 dur. Yağmur yağıyor. Bekle bekle. Kutuyu alacağım. <laughs> Kutuyu alayım bari, öyle girersin. Ece Su ben başlatıyorum videoyu. Ay ben bir PKX'ye gireyim arkadaş. Ya Sibel video çekiyor. Sibel şimdi yapma, sonra yap.